Önceliğim, ona da söyledim. Eğlenip iyi vakit geçirebileceğim, makara yapabileceğim ve dedikodu yapabileceğim. Benim için en önemlisi.
Ay şimdi daha girer girmez hasretle ikiniz uzun boylulara selam yolladınız ya.
Bunu bekliyorum. Evet.
Evet. Özellikle sen yani.
Evet. Uzun boylu erkeklerden hoşlanıyorum. Evet, onları beğeniyorum. Aa, ama yani bana da bu kaldı.
Ha bak işte evet ya. Ay kendimi
Ya.
<laughs> Şaka yaptım bunu.
kutluyorum şu an. Alkışlıyorum kendimi.
Gerçekten şaka yaptım.
Ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Şaka değil canım.
Gerçekten.
Gerçek.
Şaka mı?
Gerçekten şaka yaptım.
Şaka mı?
Şaka yaptım Öykü Hanım.
Ya bir şey, o zaman biz her gün şaka yapalım hayatım.
Gerçekten bak şaka yaptım.
Ben gülerim.
Ya git ya.
Ben güldüm yani.
Şaka yaptım ama gülünecek
Kusura bakma Bat, güldüm.
Yani en başından bir şey
şaka yaptım.
Beyza aklındakilerini
söyleyeceğim.
Gerçekten şaka yaptım.
Allah söyletti sana.
Şaka
Gerçekten.
Teker teker, teker teker.
yaptım bunu ya.
Bir şey...
Dilara.
Dedim ki aklındakilerini Allah söylettirdi mi?
Hayır ben...
Bilinçaltının dışa vurması gibi bir şey oldu ya.
Hayır.
Ha?
Hayır gerçekten şöyle Öykü Hanım. Ee, ben Batı, Bat'la zaten Kırmızı Oda'ya giderken de böyle çok ciddi bir şey düşünmediğimi, onunla hani konuşmak için sadece böyle konuşabileceğim şeyler olduğunu da düşünüyordum. Aklımda da acaba mı olabilir mi diye küçük bir ihtimal vardı. Sonrasında göz rengi hoşuma gittiği için, gözleri hoşuma gittiği için birazcık da ilgimi çekti.
Yani kendimi ikna edecek bir şey buldum diyorsun.
Ha? Ya kendimi ikna et.
Öykü Hanım birazcık sıvıyor gibi sanki.
Ha?
Şu an sıvıyor gibi biraz sanki.
Efendim?
Hayır şaka yaptım ama Bat.
Ya onun o olur olur diye çağırmadı mı?
Gerçekten şaka yaptım.
Dilara Hanım'ın da söylediği gibi kişi kendinden bilir işi bence. Kendi yaptığı şeyi ben yapıyormuşum gibi lanse ediyor. Sana kısmetse olur evinde başarılar diliyorum Beyza Nur.
Ne oldu? Tanıma yolu mu bitti?
Gerek yok.
Ama Aa.
Öykü Hanım çok ağırdı ya.
Ya ben itiraf ettirdim yani şu an.
Ama gerçekten bu arada çok samimi bir şekilde şaka yaptım. Hadi bu şakayı hani o daha demin konuşmamı yapmadan önce bir, böyle bir şaka yapsaydım yanlış anlaşılabilirdi. Ben daha demin
Eşek adama eşek şakası yapılır.
Bence tam yerinde yaptın.
biraz önce öyle bir şaka, böyle öyle bir konuşma yaptığım için böyle bir şaka yaptığımda bu kadar alınabileceğini düşünmedim bu arada bak.
Eşek adama eşek şakası yapılır.
Estağfurullah da şimdi yani.
Yani seninle dün konuşurken de şaka kaldırabiliyor musun diye sordum. Kaldırabileceğini söyledin. Ben o yüzden bu kadar rahat bir tavırda bulunmuştum.
Şakanın yeri, zamanı ve ölçüsü vardır ve bu ölçüyü ölçüyü yapabilecek yaşta olduğunu düşünüyordum.
Yani şöyle burada bak buradaki kızlar çok gergin, sürekli beni sorguluyorlardı, yargılıyorlardı.
Şu an düşünmüyorum gerçekten.
Ben de ortam yumuşasın, birazcık baskı da azalsın diye bir şaka yapma gereksiniminde bulundum.
Yanlış.
Öyle yapmak istedim ve öyle yaptım.
Yorum yapmak isteyen?
Eğer bunun için
Benim karakterime ters Öykü Hanım.
Görkem. Tamam, seni dinledik bakalım yani.
Bence Öykü Hanım her şakanın altında küçük de olsa bir gerçeklik payı var ya, ağzından onu kaçırdı arkadaş.
Oğuz da bana dedi ki e, beklesin dedi. Nasıl yani dedi. Biz şu an arkadaşız. Bana sadece Dilara yöneldi. Ben de bu yüzden Dilara'yla şu an arkadaşlık yapıyorum. Ama evde beğendiğim iki kişi daha var. Birisi Esmer, diğeri de sarışın dedi.
Bunu bana düşüren de, düşündüren de Oğuz'dur bu arada.
Yani bir Dilara'yla durum devam etsin. Galayı atlatalım. Aklımda iki kişi daha var halbuki. Biri de sen oluyorsun.
Hayır, hatta ben de dedim ki sarışın olarak bir tane var, bir de ben varım.
sarışın ha.
Ben onları canlı canlı oturup izleme fırsatı buldum. O yüzden inanmıyorum.
Kaç gündür hani birbirimizi tanıyoruz.
Hayır, ben onları...
Düğün planları mı kuruyorlardı?
Evet,
yani?
Hayır, nişanlanacağız bir ay sonra.
ya Evet, kuruyor. Hayır, tamam, o olay değil.
yani,
Bugün de tanışma yoluna girdiler.
onları...
Ben de şaşırarak baktım bu arada.
Ben
Hatta...
Bir dakika, ben Oğuz'a soru bir şey sormak istiyorum. Sor. Dedikleri gerçek mi?
Burada herkes beni tanıyor. Arkadaşlarımla olsun, kız arkadaşlarımız olsun. Hiçbir problemim olmadı kimseyle bu zamana kadar. Hatta hepimiz tek başımıza konuştuğumuz zamanda da hepsiyle iyi anlaşabildiğim insanlar. Beyza Nur dün bizim servise bindi, servisi değişti. Ondan sonra konuşuyorduk işte ne yapıyorsun, nasıl gidiyor falan. Ondan sonra ben ona dedim ki Dilara ile sence biz yakışıyor muyuz diye soru sordum. Yakışmıyorsunuz dedi. Hatta bunu kendi aralarında da konuşmuş. Tamamen muhabbet, sohbet dönsün diye.
Yakışıyorsunuz mu, yakışmıyorsunuz mu?
Yakışmıyorsunuz dedim.
Yakışmıyorsunuz.
Yakışmıyorsunuz dedi. Anladım. Ondan sonra bazı soruları oldu bana karşı. Senin düşündüğün birisi var mı gibi. Ben de dedim ki Dilara dışında beğendiğim iki kişi daha var zaten dedim. Bunda bir şey yok. Burada zaten birilerini beğen, beğenelim de bir yola...
Ya bunu niye ilk başta söylemedin peki?
Hangi?
Sana sorduğum zaman.
En, sana söylediğim zaman da etkileşimimizin en çok seninle olduğunu zaten sana söyledim.
Etkileşim ki.
sen de buradan, sen de buradan birilerini beğenebilirsin ki.
yani
ki. Yani ben sana yalan söylediğim bir şey yok.
Sen beğeniyor musun Batı?
Arkadaş olarak tanıyorum.
Arkadaş olarak. Peki. Sen beğeniyor musun Tati'yi?
Güzel bir insan. Yani dış görünüş olarak. Sadece o kadar ama.
yani hoşuma da gidiyor dedin. Yani iki Beyza Nur ve artı Tati'nin bu tartışmayı yaşıyor olması ve ortasında kalıyor olmak senin de hoşuna gidiyor yani.
Ya insanlar ilgileri sever Öykü Hanım.
<laughs> Yani
Açıkçası direkt bana söyledin yani, söyleyebilirsin.
Ama okey söyledim. Ama bugün geldiğimde nettim Beyza'ya karşı. Kendisi yıktı bugün.
Daha sabah söyledin çünkü.
yani bence Düzelir, düzelebilir diye düşünüyorum.
Sab
Tamam, biraz patavatsız konuşmuş olabilirim. Çok haklısın. Gerçekten haklısın.
Sen sürekli öyle konuşuyorsun zaten.
Evet, onu şimdi tanımadığı için biz evde mesela Beyza'yı tanıdığımız için biz ona alıştık. Ama burada bunu yapması yanlış bu arada.
Evet, Yanlış, olduğunu
haklısın. yanlış bir anda boş bulunup söylüyor.
Yanlış yapıyorsun, kabul ediyorsun.
Evet.
Eyvallah kanka da böyle bir şey Yalan çünkü,
Yani, yani ben sürekli her yanlış yanlış sürekli yanlış yaptığımı düşünmüyorum. Ama ya gerçekten yanlış yaptığımda, karşımdakini kırdığımı düşündüğümde özür diliyorum ama her dakika herkese de dönüp ya bunu söyledim özür dilerim tarzında bir şey de yapmıyorum Dilara.
Yalan
Bence yap.
Abartma durumu istersen.
Normal bir şaka mı?
Tamam, şakamın normal olmadığının farkındayım ben de zaten. Seni kırdığını fark ettiğimde zaten yanlış hata yaptığımın farkına vardım. Senden özür de diledim. Ama bu kadar büyütülüp de bir tanışma yolu bitirilecek ya da bu kadar ağır bir durum olduğunu düşünmüyorum.
Çizeyim mi üstünü?
Baş...
Lütfen Öykü Hanım.
Çizeyim mi?
Yakın atın Öykü Hanım.
Bat ve Beyza çizeyim mi?
Bence çizmemeli Bat.
Yakın atın dedi Öykü Hanım. Yakıp atın dedi.
Yakıp atayım.
Yani orada onu tekrardan okumayalım.
Tamam o zaman yakıp atalım. Tamam.
Bitti.
Tamam.
Söndün canım.
Neyi anlamadım şu an.
Biz burada konuşurken hani tanıma yolundakilerin listesini yazdım da yani çizeyim mi üstünü dedim Bat'a.
Evet.
Yak, yakın atın dedi. Ee, biz burada konuşurken Beyza seninle göz kontağı kurmaya çalışıyordu şurada. Yani çok da aman denecek bir durumda olmayabilir. Ben de seni böyle uyarayım o zaman.
Evet, doğru.
Yani oradan Oğuz seni uyarıyorsa ben de Beyza'yı görüyorum konuşurken.
Bence de.
Yani şu şekilde seninle göz kontağı kurmaya çalışıyor.
Ay,
Ee, hemen silip atılacak, yakıp atılacak bir şey mi? Buna yine sen karar vereceksin.
Öykü Hanım, bir erkek olarak bu hafife alınacak bir şey değil bence.
Peki, görüşlerinizi bildirin. Bat da bir karar verecek kendince. Peki, e, niye çıkıyorsun? Ne oldu?
Ben bir şey söylemeden gülüyorlar, anlamadım.
Çıkabilir miyim?
Sormuyor kıza.
Sana demedim Dilara. Niye kırıldın şimdi?
Kırılmadım, hayır, çıkabilir miyim? Nefes alamıyorum da Öykü Hanım.
Çabuk çık gel. Daha dur, bismillah.
Kendi nişanı alamaz Öykü Hanım. Bir şey yok.
Ama yok, hakikaten göz göze gelmeye çalışıyor. Ya, Oğuzhan'ın da söylediği doğru. Yani ona, ona da bir şey diyemem. Sadece ben senin kafanın karışık olduğunu biliyorum. Tanıma yolunun çok ciddi bir mesele olduğunun farkına varmanız gerektiğini düşünüyorum. Ee, tamam devam edersiniz ama çünkü aklında Tati'nin olduğunu da biliyorum.
Yok, kesinlikle yok Öykü Hanım.
Şu anda yok mu? Peki.
Bat gözlüğün çok iyi.